Evet, Nasdaq endeksini açığa satmak güzel bir fikir 20 Temmuz. Bakalım 20 Temmuz'da Nasdaq'ı açığa satanlar ne yapmış? Şuradan bakalım. Bakın bu Nasdaq açığa satma. Şu açığa satma. Yani bu fonu alan 20 Temmuz'da bugün nerede ona bakalım. İlk önce 20 Temmuz'u şöyle şuradan çekelim. 20 Temmuz burası. Yani biz şuradayken açığa satmış olsaydık, yani bugün buradan alsaydık, şuradan girişte 20 Temmuz'da almış olsaydık, açığa satmış olsaydık %20 kazanç vardı. Evet, Nasdaq açığa satılmış olsaydı 20 Temmuz'daki videoya göre. Şimdi Nasdaq'ta yatırım yaptık. Martı almıştık. Martı'dan çıktık arkadaşlar. Dolayısıyla zararına çıktık. Nerede? TLT tutuyoruz halen. TLT'de zarar var galiba. Bilmiyorum. Silver tutuyorum. Silver'a yatırım yaptım. Martı'ya yatırım yaptık. Martı'dan çıktık arkadaşlar. Dolayısıyla zararına çıktık. Bugün tepki verdi. Dolayısıyla geç tepki verdi. Biz de devam etmek istemedik. İşin açıkçası araştırdığımda Martı gibi başka bir şirket var. O da aynı bu kaderi paylaşıyor. Dolayısıyla bunların iş paylaşımı bir işe yaramıyor. Bir boka yaramayan bir iş olduğu için ben de çıkış yaptım. Onu da göstereyim size. BR'de bir tane Martı'ya var. Öyle bir şey var yani. Evet. Şu mu artık ne? Bir girelim bakalım. Bu da aynı. Bakın. 1.10 dolara düşmüş. Görüyorsunuz değil mi? Bu da %19 kaybetmiş bir günde. Şöyle 5 yıllıktan gösterirsem siz daha iyi anlarsınız. Durumun vehametini. Bakın bu hisse 275 dolarmış. Bugün 1.1 dolar arkadaşlar. Onun için her şey olabiliyor bu Amerika piyasasında. Martı'nın da başına gelen bu aslında. Biz para kaybedip çıktık biraz. Bir miktar para kaybettik. Evet, yine nakitte duruyoruz. TLT ile Silver'da devam ediyorum. Benim daha çok izlediğim Baba ile PayPal var. Bir de Nike var. İzlemekte oldum. Ancak şu an giriş yapmıyoruz. Şu an açığa satma demiştik ya. Açığa satma mantıklı iş. Açığa satmak daha mantıklı şu an. Evet, açığa satmak daha mantıklı. Kapatalım artık.